Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda mid'de Naafiri oynayacağız. Çok güzel abi. O yani videoya başlar başlamaz top tarafından birinin ölmesi
Yap oğluma sucuk yap yap.
bir şey demiyorum. Naafiri şu anda mid lane'de metaymış. En çok kazanan şampiyonların arasındaymış arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Şöyle ki bu şampiyon ilk çıktığında mid lane'de en düşük win rate'e falan sahipti. Ne oldu da bu kadar win rate'i arttı bilmiyorum. Sanırım buff falan yedi. Çok bakmadım ama neyse. Madem buff yedi biz de videosunu çekelim diyorum. Ben de karşımda Akali var. Onun karşısında oynayacağız. Herkese keyifli seyirler, bakalım ne olacak. Şampiyon ilk çıktığında oynamıştım. Fena değildi şampiyon da, şu anki durumunu beraber göreceğiz. Bildiğim kadarıyla Akali'nin W'sunu göstermiyor ultim. Böyle bir sıkıntı var ama hallolur yani, çok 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 büyük bir dert değil. Bu oyunu kazandıracağım. Şimdi bilmeyenler için Naafiri'yi söyleyelim. Pasifinde yanlara şöyle küçük kurtlar çıkarıyor. E attığımda kurtlar otomatik olarak tekrardan yenileniyor bu arada ve Q tutturduğumda bu kurtlar rakibe doğru uçuyor. İkinci Q'yu tutturduğumda daha fazla vuruyor bu arada. Rakibe böyle vurduğumuzda iki Q'yu da atmanız gerekiyor. İkinci Q asıl olay çıkaran şey. Bu arada koridorda da genelde Q ile farm yapıp Q ile adamı dürtüp uzaktan oynuyorlar Naafiri'de. Olayı da birazcık hani hızlı koridoru ittirip sağa sola roam atmak. W'su adama böyle yapışıyorsunuz ve uçuyorsunuz. Adamın yanına gidiyorsunuz, hafif bir slowla, slowlayıp yani saldırıya geçiyoruz. E'miz dediğim gibi kurtları yeniliyor. İleri doğru atılıp böyle bir hasar veriyor. Ekstra da bir şey yok. Bu adam birazcık okey abicim. Şöyle güzel bir takas girdik. Ben sadece kanonumu alabilir miyim? Aldım. W'sunu attığını görünce bu arada adamın üstüne atladım. dört yüz elli k falan bu adamın Akali'si de. Ne kadar iyi kötü tartışılır yani. Yolladık kurtları. Bak kurtlar koridorlarda çok güzel iş yapıyor bu arada. Şimdi benim dört level'a kasmam lazım. Çünkü sanırım burada bir olay çıkacak. Ben gelebilirim öyle bir olay varsa. Yani ufak bir takas girmiş olduk seninle. Fena değil takaslar. Bu arada ben teleport oynadığım için hani koridorda daha sağlam duracağım. İsterseniz tutuşturu alıp bir ve bire oynayabilirsiniz. Ama şu anda teleport bayağı güçlü. Rünlerimden de zaten teleporta uygun şekilde oynuyoruz. Ben base'e gideyim, seriden geri geleyim bakalım. O adam base'imi bozmak isteyecek mi? İstemeli. Çok güzel bir base. Bu arada takımı... Aha dur geliyorum. Anka. Alırsın orayı be. Ustam. Ustam şifa yapıyorsun orada sen. Devamını getiremeyiz maalesef.
Bize şifa yapacakmış.
Ben beynini kaybettim. Burada bana bedava bir mavi buff verdin. Olaf oyuncuları. Klasik Olaf oyuncuları işte. Adam gözünü kör etti, geldi saldırdı bana. Bu arada top lane'in gelmemesi bayağı üzücüydü ama Allah'tan hallettik burayı. Vallahi sinirlenirdim ha. Zaten Amumu'dan beklediğim performansı alamadım.
Abi Enderman şehrinde.
Birazcık üstünlüğümüzü aldık ama Akali altı level'da beni büyük ihtimalle keser. O yüzden birebir de çok fazla böyle adamın üstüne gidip kesmeye çalışmayacağız. Sağa sola roam atmaya çalışırız diye düşünüyorum. Mid'de birazcık farm kaybettik ama olsun. Güzel güzel, bu seriyi sevdiniz mi? İlk önce en çok kazanan top lane'i çekmiştim. Şimdi mid, jungle ve bot lane var. Jungle ya da A D carry ya da support yarın hangi videoyu istiyorsanız yorumlara yazın. En üstteki yorumdaki videoyu yarın paylaşacağız. Yani yarınki videoyu siz seçin arkadaşlar. En çok kazanan jungle bir değişik bu arada. Yani ben pek oynamıyorum. Nasıl kazandırdığını da bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Bu arada yorum yapmışken bir like da alırım sizden. Like sayıları birazcık azaldı. O yüzden like'ı yapıştırın abi. Bu arada burayı hiç uğraşmayacağım. Direkt ittirelim sadece. Tamamdır. Amacım burayı sadece ittirmekti. Daha sonrasında topa ya da bota roam düşünüyordum ama sanırım topa gideceğiz. Potumuzu basalım. Olaf şu an top lane'e geliyor. Geldiği gibi de beni bulacak. Geldiği gibi de beni bulacak kardeşim. Huhu! Gözüküyorsun, gözüküyorsun. Gel lan buraya, menzilim arttı. Let's go. Paşam gaza gelip flash attı. Eyvallah. Well played kardeşim. Biz şöyle arkadan arkadan gidelim. Ölmeyelim. Koridorumuzu ittireceğiz. Ultimiz gelsin. Sonra sağa sola gidip güçleneceğiz. Bu arada eşyalarımız çok güzel. Kararma üzerine karabalta alacağız. Ya güzel bir build şu an böyle kasıyorlarmış. Olayı da bekleme süresi, A D, zırh kırma falan filan. Hem tek atıyorsun düşük canlara hem de yüksek canlıların armorunu kırıp yavaş yavaş oynuyorsun. Bu arada birazcık sıkıntı, koridorda adam freezelediği için level farkı yedim. Ama sıkıntı yok. Ejderi alıyor bizim Amumu. Ben Çor'u beğendim ya. Nedense Char güzel geldi ya. Oynamayı da biliyorum üç beş oynadığım için diyecektim. Bu adam kesin öldü. Kesin öldün kanka. Ne güzel. Çok güzel. Güzelce ne dürttük bu arada. Yani umarım bana devam etmez.
Merhabalar.
Ah, Q'mu atamadım geriye. Anasını sattım masum. Evet arkadaşlar. Maalesef ki Olaf yüz seksen altıncı kez mid'e geldi. Yani bir şey demiyorum. Ben bu maçı yine kazandıracağım bir şekilde ve bu şampiyonun gücünü göreceğiz. Yani madem güçlüymüş o zaman kazandırsın kardeşim. Geldim. Uhu.
Let's go. Aldık onu, aldık. Benden kaçamaz.
Bana çay koy çay.
Her türlü öleceksin de burada Akali'ye ölmek istemiyorum. Sadece W atmadan önce Q ile saldırabilirdim bu arada. Burada öyle bir hata yaptığımı fark ettim. Şampiyonu da üçüncü ya da dördüncü falan oynayışım. Öyle arada problemler yaşıyoruz arkadaşlar ama oynadıkça alışırım diye düşünüyorum. Bu arada kankalar. Dur bakayım, yani ben anlamadım. Geri çıktığınız gibi gözüktü. Sonra tekrar arada düz vuruşlarla hallettik. Huhu. Yemin ederim mousepad'im istediğim gibi kaymıyor. Böyle bir sıkıntı var ama çok güzel oynayacağız oyunu. Çok iyi kastım. Gayet güçlü hissediyorum kendimi. Ve sardı şampiyon. İlk çıktığında oynadığımı hatırlıyorum ve iyiydi yani. Sonra bayağı bir nerf yedi. Sonra tekrar meta olmuş çar bakalım. Burayı ittirir miyiz ya bir tur arkadaşlar? Skor dokuz dokuz, burada benim taşımam gerektiği anlaşılıyor. Teleportum var bu arada, sakın gelip base'imi bozayım deme. Bu ayakkabıları alacağım. Şöyle devam edelim. Bu arada T P'mi atmıyorum. T P'yi takımı kurtarmak için bot lane'e falan atmayı... <gasps> Go go go. Hadi yap bir şeyler. Oh, bayağı az. Adamsın lan sen. Teleportuma değdi ya, helal olsun. Bu arada Akali yok. Topa gitmiş Akali. Kardeşim çık şuradan. Seni korumaya çalışıyorum. Kaç. Acil kaç buradan. Öleceğiz az sonra. Mid'e gitmediğim için pişman oldum yemin ediyorum. Tamam iyiyiz. Bu arada boş yere ölmek istemiyorum ya. Yani öleceksem bir şey uğruna ölmem lazım derken top lane'e uçmam gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Adam ilk şeyimi dodge'lamadı. Hadi artık öl be. Akali geliyorsa sıçtık. Ay adamın dodge'layacağı yerlere falan atıyorum Q'mu da. Dodge'lamıyor. Olaf kudurdu arkadaşlar. Mid'e o kadar gank attıktan sonra. Let's go lan. Let's go lan. Yatın lan aşağı. Mid'den dört tane gank yedim diyor. Sen de mid'e dört tane gank attın. Pezo seni.
Yes.
Bu arada karakterin bozuk olmasının sebebini anladım. Çok güzel roam atıyor ve build'imiz çok güzel. Ulti attığımda ilk vuruşumda şampiyonlara bir kalkan alıyorum. Kararmadan da kalkan alabiliyorum. Ya ufak takas girip iyi çıkabiliyorum ya da all-in atıp kesebiliyorum. Güzelmiş şampiyon ya. Dur geliyorum.
Bir şey diyeceğim. W'ma ne oldu? Tamam bunu aldım da. W'ma ne oldu anlamadım. W'ma ne oldu anlamadım. Ne oldu lan? Maokai W'mu falan mı kilitledi benim?
Neydim, ne oldum, ne olacağım?
Valla W'ma ne oldu anlamadım. W'm bir şekilde bozuldu. Ben Maokai'yi kesmiş olmam gerekiyordu. Mid kulelerini alamıyor muyuz ya? Şimdi bu arada benim base'e gidip karabaltayı tamamlamam gerekiyormuş. O yüzden en yakın zamanda base'e gidiyoruz. Oğlum ben bu Olaf'a bir tane daha gank atmadan base'e gitmem. Teleportum da var. Aha. Kanka geliyorum. Sıçtık, burada öldürürüz. Akali gelecek. Akali gelecek kanka. Çık çık, Akali geliyor. Sanırım çıkıyoruz buradan. <laughs> Sezonun oğlu. Dojladık. Bana yardıma kesin gelmeleri lazım. Tamam. Çok iyi ulti lan. Çok iyisiniz lan. Takımı aşırı beğendim bu arada. Takım da oynamaya başladı. Hallediyoruz yani. Şimdi farmımın bayağı düşük olduğunu fark ettim ama çok fazla sağa sola yürüdüğüm için bu normal. O yüzden problem değil diye düşüneceğim. Sonuçta bir asasiniz ve devam ediyoruz. İyi iyi, sıkıntı yok abi. Karabaltamızı bitirdik. Bundan sonra Seril'de alabiliriz. Sinsi Pençe alabiliriz veya Edge of Night alabilirim. Her türlü zırhleşme eşyası okey ama Seril'de şu an on numara burada. Seril'de ve Malmortius sanırım. Malmortius almam gerekiyor aslında. Bu arada mid lane'i birini tutması lazım. Geliyorum. Oy kuzum. Yok yok, oynamayacağım. Çok shutdown'um var. Aynen, oynasam ölüyormuşum. İyi vuruyorum ama ha. Bu arada aksiyon akımı da sarar. Da çok fazla ofansif olurum herhalde ya. Seril'de bilmiyorum, daha kuvvetli bir eşya. Ya bilemedim gerçekten. Ben burada çıtırdan top lane farmını falan alıp öyle base atacağım. Diyecektim ki Olaf geldi. En iyisi T P atalım. Olaf'ı birebir de keserim bence kayıtlayıp hem top kulesini koruruz hem Olaf'ı keseriz. Ben Seril'de alıp devam edeceğim sanırım. Tamam, Olaf gösterdi abi. Topu koruyalım, Olaf'ı keselim, let's go. Ya karabaltam var. O yüzden keserim bu adamı. Ama hani yani kaçarak oynamamız gerekiyor. Olaf'a karşı sürekli hani saldırmamalıyım. Ya Olaf'a karşı oynarken böyle hani ne bileyim.
Ya kaçarak oynamak mantıklıydı da nasıl kesemedim ya? Çok can çalması var. Bende can çalma engelleyici yok. O yüzden öldüm. Flash W'dan sonra kaçarak vurmalıydım ya. Şerefsiz hem Flash hem Ghost'la kaçtı kaçtı beni kesti. Yemledi. Ya ben hata yaptım. Adam flash attıktan sonra salacaktık abi. Hem flash atıp hem de öldüm üzerine ya. Geliyorum. Lan ne oluyor orada? Hı? Değil mi? Şu Pezo'yu kesemeyiz aslında. Neyse burayı salsam. Oğlum Olaf oynayanlar manyak oluyor herhalde ya. Maçın başından beri deli gibi oynuyor adam. Neyse kaybetmeyiz oyunu ya. Çok güçlüyüz. Ben de okeyim. Abi şu Olaf'ı kesemiyor muyuz ya? Ne oğlum bu manyak? Deli. Yine gidip Baron'a T P var. O adam üstüme koştukça tribe giriyorum. Ne bu ya? T P var valla. Atarım T P, bitirelim oyunu bir şekilde. Hatta T P'yi direkt atayım girelim lan. Go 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 go. T P attım senin için, sakın öleyim deme. Öldü. Öldü öldü, kanıyor. <laughs> Ne dodge'ladım be ustam. Hop. Kötü flash olabilir. Olabilir değil, kötü flash. Oh shit man. Ya ben Xerath ultileri kolay kolay <laughs> ağzıma eşek arısı sokacak. Ya flash atıp garanti kill'imi alıp barona falan gireriz diye düşünüyordum. Uzaktan atsana Q'yu white. Bence barona gitmemiz lazım. Baronu alırız. Adamlar ejdere falan gidip böyle kendilerini kaybedebilir. Ejder'de. Şimdi biz barona girmeye okeyiz ama bizim Amumu'nun derdi olduğu için gelmiyor. Ben anlamadım arkadaşlar. West'in Emerald Diamond lobisi bu arada. Haberiniz olsun. Alacağız sanırım ya. Burada Xerath'ın ultileri bitti sanmıştım. <laughs> Ondan öldüm. Go go go, buradan da şeye. Dragon abi. Ben takımla oynamam gerekiyor. Genel hani takımın bir, bir üyesi yanımda falan olsa kolay kolay ölmem yani. Oh yes. Tamam bu kadar. Yani flash'ı attı mı ben kaçtım abicim. Öküz gibi vuruyorum. Overextend yapmamam lazım. Yani olması gerektiğinden fazla ileri gitmemem gerekiyor. Adamlar flash attı mı geri abicim. Ben de öğreniyorum bu arada bir yandan çarı. Burada bu adam ya. Girelim bu Pezo'ya. Kesin red'i falan alıyor. Aha yukarıdaymış. Geliyorum ölme. Aa. Bizim G P olmuş galiba. Bizim G P abimizi koruyoruz. Bu arada Seril de çok güzel çalışıyor. Kurtlarla iyi slow atıyor adamlara.
Aa, orada şey var. Ha? Ne vuruyorum lan? <laughs> Orada çar iyiymiş lan. Ben gerçekten bir ilk çıktığında oynadım. İyi vuruyor. Ölmedim bir de, can yeniledim. Bir şeyler oldu. İki kere kalkan aldım. Nami heal mı attı acaba? Tam anlamadım. Valla böyle oyunda bazı şampiyonları mesela ben bilmiyorum naafiri çok iyi. Atıyorum adam karşımda çok iyi biliyorsa bu şampiyonu, ben çok bilmediğim için daha iyi bir performans sergileyebiliyor karşımdaki. O yüzden böyle çok bilinmedik şampiyonları mainleyip lig atlamaya çalışabilirsiniz. Wow. Tamam, üç inhibitörü aldık, buradan kazanırız. Hayırdır lan benim paşama. Sen resetli ultiyi artık. Hı? Ölmeye gidiyoruz. En azından ölmeye gidiyoruz demiştim. Ne diyorsun ya? G G güzel oyundu arkadaşlar. Bizimkiler bitirecek burada oyunu. Sardı. Sadece işte birazcık daha oynamak lazım. Yani ilk defa gidip naafiri alıp böyle oyunu kazanmak çok kolay olmayabilir. Evet, Emerald iki liginde oynadık. Hasar tablosu bu şekilde. G P zaten öküz gibi oynadı. Rünlerim de böyleydi arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Naafiri güzelmiş ama dediğim gibi birazcık pratik yapmak lazım ama ben şampiyonun yetenekleriyle oynamaya çalıştım bir şey. Nasıl roam attık, oradan falan yakaladık ama birazcık limitlerini bilmek lazım şampiyonun. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Yarınki video hangi koridorda olsun onu da yorumlardan seçeceğim. Yorumda yaparsınız. Ben kaçtım. Hoşçakalın.